Merhaba sevgili arkadaşlar, Doğal Kaynakları Korumak isimli dersimize hoş geldiniz. Dördüncü bölümdeyiz. Sevgili arkadaşlar, dördüncü bölümümüz iki dersten oluşuyor. Birinci dersimizde tasarruf yapma ve geri dönüşümden bahsedeceğiz. İkinci dersimizde ise çevremizdeki ve doğamızdaki canlı çeşitliliğini korumak için yapmamız gerekenlerden bahsedeceğiz. İstiyorsanız e, zaman kaybetmeden hemen e, birinci dersimizle arkadaşlar başlayalım. Birinci dersimiz tasarruf yapma ve geri dönüşüm konusunu ele alıyor. Arkadaşlar bu dersi işlediğimizde malzemelerin geri dönüşümünü, çevreyi ve doğal kaynakları koruma yöntemlerini öğreneceğiz. Arkadaşlar bununla birlikte kullanmış olduğumuz bütün suları yeniden kullanmak üzere arıtıldığından bahsedeceğiz. Aslında tasarruf yapmanın ve geri dönüşümünün arkadaşlar temellerini biz bu derste öğrenmiş olacağız. Evet, burada bir görsel görüyoruz. Gözlemleyip soruyorum kısmını cevaplayalım. Maddelerin doğaya geri dönüşümü çevreyi korumak için önemlidir. Peki maddeleri doğada geri dönüşümü nasıl gerçekleşir? Arkadaşlar çok farklı yöntemler var bunlar için. Maddelerin geri dönüşümünü sağlamak için yapılan çok çok farklı yöntemler var. Biz bu yöntemleri e, yapacağımız etkinlikte keşfetmeye bir çalışalım. Bakalım geri dönüşüm nasıl oluyor? Biliyorsunuz geri dönüşüm e, önemli bir konu arkadaşlar, çevremizi korumak adında e, ve kaynakları gelecek nesillere aktarmak adına önemli bir konu. Bunun için keşfediyorum etkinliğine bir bakalım. Biz bu etkinliğimizde doğal gübre yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bizim için çok önemlidir biliyorsunuz gübre. Bunun doğal gübresini nasıl yapacağız hep birlikte bir bakalım. İlk önce gerekli malzemeleri sayıyorum. Su, cam şişe, toprak, bitki yaprakları, yemek atıkları ve ince bir çubuğa ihtiyacımız var. Arkadaşlar etkinliğimizde geniş ağızlı büyük bir cam şişe ve sıkı kapanan plastik bir kapak alıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğümüz gibi yemek atıklarını, bitki yapraklarını ve az bir miktar toprağı cam şişenin içerisine koyuyoruz. Bu karışımın içerisine az miktarda su ekliyoruz. İnce çubuk ile bu karışımı karıştırıyoruz, bulamaç haline getiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra e, bu şişemizin, cam şişemizin ağzını o plastik kapakla kapatıyoruz. Ve bundan sonra arkadaşlar cam şişeyi her gün incelemeye başlıyoruz.
E birkaç gün sonra e, cam şişemizin içerisindeki karışıma e, ne oldu? Bunu inceliyoruz. Arkadaşlar bu karışım, bu yöntem doğal gübre hazırlama yöntemidir. Evinizde bulunan, bahçenizde bulunan bitkilerin köklerine belirli bir süre sonra e, bu hazırlamış olduğunuz gübreyi e, dökebilirsiniz. Bu bitki sağlığı için çok önemlidir. Hem de yemek artıkları, bitki artıkları, e, su ve toprak gibi e, geri dönüşüme gerçekten çok önemli olan arkadaşlar e, maddeleri de ne yapmış oldunuz? Dönüştürmüş oldunuz ve bunlar da bizim bitkilerimizin sağlığı için de kullanılmış oldu. Dolayısıyla çevredeki atıkların geri dönüşümü aynen bizim yapmış olduğumuz etkinlikteki gibi e, gerçekleşiyor. Buna çok önem göstermemiz gerektiğini de yine tekrar size hatırlatıyorum. Evet, burada da hazırlanışını tekrar görüyoruz sevgili arkadaşlar. O zaman bir tahmin yapalım. Evdeki atıkların arıtılması yoluyla çevrenin korunmasına nasıl katkı sağlarız arkadaşlar? Bunu da e, siz de arkadaşlarınızla paylaşıp kendinize bu etkinliği evde yapabilirsiniz. O halde arkadaşlar biz diğer kısma geçiş yapabiliriz. Peki tasarruftan bahsediyoruz. Tasarruf yapmak nedir? E, tasarruf, hani bazı insanlar araba yıkarlar, bulaşık yıkarlar, bahçeyi sularlar. Bu sırada çok fazla miktarda su harcanır değil mi? Oysa biz bu yapmış olduğumuz faaliyetleri çok farklı yöntemlerle de halledebiliriz. Örneğin e, bulaşık yıkarken sürekli şurada gördüğünüz gibi suyu açık bırakmamıza gerek yok. Bunu bir kabın içerisine bu suyu koyup orada yıkamayı gerçekleştirebiliriz. Yine e, yağmur yağdığında arkadaşlar yağan yağmur sularını bir kap içerisine biriktirip arabamızı yıkayabiliriz. Yahut bahçemizi sulayabiliriz. İşte tasarruf yapmak aynen budur. Arkadaşlar doğal kaynakların aşırı kullanımı ve harcanması bu kaynakların tükenmesine neden olabilir. Bu kaynaklar tükenirse biz yaşamımızı idame ettirecek o kaynaklardan mahrum kalırız ve gelecek nesiller onlara hiç kavuşamaz. Bu yüzden bu kaynakları tükenmekten korumamız gerekir. Arkadaşlar suyu korumak için tasarruf yapmak gerekir. Yani ihtiyacımızdan fazla suyu büyük miktarlarda harcamayacağız. Örneğin dişlerimizi fırçalarken musluğu açık bırakmayacağız. Ee, ne zaman dişlerimizi yıkayacağız? O zaman musluğu açmamız gerekiyor. Dolayısıyla açık bırakmamamız gerekiyor arkadaşlar. Örneğin su gibi doğal kaynaklarının tamamı tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Hele günümüzde kuraklıklar artıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla bütün kaynaklar için tasarruf yapmak çok önemlidir. Yine elektrikten tasarruf yapmak önemlidir arkadaşlar. Mesela odada otururken akşamları ışık yanıyor. Başka bir odaya geçerken elektriği kapatabiliriz. Kullanmadığımız elektrikli araçları kapatabiliriz. Ee, ve evimizde bulunan ampulleri tasarruflu ampullerle yeni nesil ve modern ampullerle değiştirebiliriz. Hem bunlar daha az elektrik harcar hem de elektrik faturasının daha az gelmesini sağlar.
Tasarruf çok önemli arkadaşlar. Hem bizim için hem de ülkemizin kaynaklarını korumak, dünyamızın kaynaklarını korumak adına çok önemlidir. Peki doğal kaynakları kullanabilir miyiz? Kesinlikle. Arkadaşlar biz çevremizde bulunan kaynakları tüketmek yerine yenilenebilir enerjilerden faydalanabiliriz. Bunlardan en güzeli güneş enerjisidir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada güneş enerjisinden elektrik enerjisi üretilen paneller var arkadaşlar. Bu paneller sayesinde elektrik üretebiliriz. Değil mi? Yine marketlerden dışarıdan alışveriş yaparken ihtiyacımız dışında ürün almamaya dikkat edip tasarruf yapabiliriz. Arkadaşlar birçok konuda biz tasarruf yapabiliriz. Zaten bazen biliyorsunuz evimize aldığımız ekmekler, meyveler, sebzeler biz kullanmadan çürüyebiliyorlar. Onları atmak durumunda kalıyoruz. İhtiyacımız olduğu kadar alışveriş yapmaya dikkat edeceğiz. Doğal kaynakları kirletmeden koruyan çözümler önereceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bunlara çok dikkatli etmemiz gerekiyor. Kaynaklar bizim için ve insanlık için ve gelecek nesiller için çok önemli. Peki tasarruf yapmayı anladık. Gereğinden fazla e, herhangi bir maddeyi, bir kaynağı tüketmeyeceğiz. Peki geri dönüşüm nedir? Yani bir şey geri mi dönüyor bize acaba? Bu çok önemli. E, geri dönüşüm aslında tasarruf yapmanın da bir yöntemidir. Hem de kaynakların korunmasını da sağlar. Peki geri dönüşüm ne bir bakalım. Ahmet çöp torbalarını evden çıkartıp çöp konteynerine atmayı unuttu. Sabah olduğunda annesi bu durumu gördü. Evdeki herkes çöp torbalarından yayılan kokudan rahatsız oldu. Bu durum bütün evlerde meydana geldiğini düşünün. Bunun sonucu ne olur arkadaşlar? Aslında çöpler bizim için ne kadar sıkıntılı e, malzemeler bunu biliyoruz arkadaşlar. E, onun için e, çöpleri ve yemek atıkları biriktiği zaman toprağı, suyu, evimizi kirlettiği gibi havayı da kirletir. Nasıl çöpler evimizi kirletiyorsa e, toprağı, suyu ve havayı da kirletir ve çevre kirliliği olarak insanlara, bitkilere, hayvanlara da zarar verir. Dolayısıyla arkadaşlar biz bu çöplerden daha farklı yöntemlerle kurtulabiliriz. Hatta bunları bizim için faydalı hale getirebiliriz. Şimdi size şu ortada görünen fotoğrafa bakmanızı istiyorum. Gördünüz mü? Burada tahta parçaları var değil mi? Farklı farklı, birbirinden farklı farklı tahta parçaları var. Burada e, bilim insanları bize önerdikleri geri dönüşümün mantığı şudur. Bu tahta parçalarını çöpe atmayın. Bunları elden geçirerek, gerekli iş ve işlemleri yaparak bu şekilde ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Masa, sandalye, bank gibi şeylere dönüştürebilirsiniz. İşte biz bu atık malzemelerden E, atıkların yeniden kullanılmasını sağlayarak yeni madde ve e, eşyalar yapılmasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Geri dönüşüm diyoruz. Bakın buradaki malzemeler ne oldu? Atılacaktı, çöpe gidecekti. Atmak yerine kullandık ve onları geri dönüştürdük. İşte bu olaya ne diyormuşuz? Geri dönüşüm. Geri dönüşümü unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü hem eski malzemelerden yeni eşyalar üretiyoruz, hem tasarruf yapmış oluyoruz, hem de çevreyi kirletmemiş oluyoruz. Harika değil mi sizce de? Değil mi? Çok mantıklı. Dolayısıyla geri dönüşüm hem ekonomimize katkı sağlar hem çevrenin de az kirlenmesine sebebiyet verir. Ayrıca doğal kaynakların da tükenmesini de engeller. Gelin şimdi bir fotoğrafı okuyorum kısmımıza bir bakalım. Ne varmış fotoğrafımızda? Fotoğraflarda görülen atıkları nasıl geri dönüştürürüz demiş. Arkadaşlar burada şimdi birinci fotoğrafımıza baktığımızda ne var? Burada metal artıklarını görüyoruz. Arkadaşlar metaller çok değerlidir ve doğal kaynaklardır biliyorsunuz. Bu metalleri diğer atıklardan ayırt ederek e, biliyorsunuz geri dönüşüm merkezleri var. Orada bu metaller eritiliyor ve tekrar e, kullandığımız eşyalara döndürülebiliyor. Yine burada besinleri görüyorsunuz arkadaşlar. Besinleri hatta biraz önceki etkinliğimizde de yapmıştık. Ne yapmıştık? Bunları doğal gübre haline getirmiştik değil mi? Bunu da yine geri dönüşüm haline getirip biz buradaki e, ürünleri de kullanabiliriz. Yine burada cam şişeleri görüyoruz arkadaşlar. Cam şişeler de biliyorsunuz e, doğayı çok fazla e, dolduran e, çöplerdendir. Bunların geri dönüşümü de çok e, basit. Biz camları diğer çöplerden ayırt ediyoruz. Onları yine geri dönüşüm merkezlerine gönderiyoruz. Arkadaşlar geri dönüşüm merkezleri fabrikalardır. Oraya gittiklerinde bu camlar tekrar böyle un ufak haline getirilir, kırılır, küçük parçalara ayırırlar. Sonra tekrar cam fabrikalarında şişe, bardak, sürahi gibi, işte tabak, çanak gibi camdan yapılmış ürünlerine dönüştürebilirler arkadaşlar. O zaman ev atıkları biz türlerine göre nasıl gruplara ayırıyoruz arkadaşlar? İşte camları bir tarafa, işte metalleri bir tarafa, plastikleri bir tarafa, kağıtları bir tarafa, besin artıklarını bir tarafa ayırt edebiliriz. Bu şekilde geri dönüşüme de kolaylık sağlamış oluruz. Peki dersi gözden geçirelim diyoruz arkadaşlar. Dersimizde şimdi şu soruların cevaplarını birlikte vermeye çalışalım. Ne diyor birinci sorumuzda sevgili arkadaşlar? Doğal kaynakların tükenmesini ve kirlenmesini engelleyen iki yöntem açıklıyoruz arkadaşlar. Neydi bu yöntemlerimiz? Biraz önce de söylemiştik. Birinci yöntemimiz arkadaşlar, iki yöntem demiş. Hatta şuraya yazayım. Birinci yöntemimiz neydi? Tasarruf yapacağız. Gereksiz hiçbir şey almayacağız. Gereksiz harcamayacağız. İkincisi neydi arkadaşlar? Geri dönüşüm.
İşte ne yapmıştık? Oradaki e, tahta parçalarından mobilyalar elde etmiştik değil mi? Aferin size. Birinci sorumuzu yaptık. İkinci sorumuza geçelim. A, aşağıdakileri açıklıyorum. Geri dönüşüm neydi arkadaşlar? Elimizdeki atık maddelerden tekrar kullanabileceğimiz eşyalar, ürünler yapmaydı. Tasarruf yapma neydi arkadaşlar? Tasarruf yapma e, biliyorsunuz işte evimize aldığımız ürünleri, işte besinlerin e, ya da kullandığımız suyu dikkatli bir şekilde ihtiyacımız kadarını kullanmaktı. Bu tasarruftu. Gereksiz harcama yapmayacaktık. Alışverişte yaparken de. Atıklar neydi arkadaşlar? Atıklar işte günlük e, yaşamsal faaliyetlerimiz sonucunda e, kullandığımız malzemelerin e, bizim işimize yaramayan, yaramadığını düşündüğümüz kısımlarını arkadaşlar atık diyoruz biliyorsunuz. Ama biz bunları tasarruf yaparak ve geri dönüşüm yaparak tekrar kullanabiliyoruz biliyorsunuz. Elektrik tasarrufu yapmak için arkadaşlar iki yöntem belirtiyoruz. Ben size kendim vereceğim bu örneği. Elektrik tasarrufu yapmak için arkadaşlar birincisi güneş enerjisinden faydalanabilirsiniz değil mi? Bundan elektrik üretebilirsiniz. Bu da doğal kaynakların tükenmesini engeller. Yine e, kullanmadığımız elektrikli eşyaları ne yapacağız arkadaşlar? E, kapatacağız. Elektrikli eşyaları kapatmamız gerekiyor. Televizyon mesela izlemiyorsanız kapatmalısınız. Odadan çıktığınızda ışığı kapatmalısınız. Aile fertleri demiş, ev içerisindeki su tüketiminde de tasarrufa nasıl katkıda bulunur? Arkadaşlar ne yapıyorduk? Bunları madde madde şöyle göstereyim. Bulaşık yıkarken e, ne yapmamız gerekiyor? Suyu devamlı açık bırakmamalıyız. Yine çamaşırları yıkarken e, yine arkadaşlar su tarafı, tasarrufuna e, dikkat etmeliyiz. İşte e, bahçemizi sularken, arabaları yıkarken e, suyu öyle hoyratça kullanmamalıyız. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzu da yaptık. Üçüncü sorumuza bakalım. Evde kullandığım ve geri dönüşüm imkanı olan eşyalar nelerdi? Hatırlayın, plastikler, e, camlar, e, kağıtlar, metaller. Bunlar arkadaşlar geri dönüşüm imkanı olan eşyalardı değil mi? Bunları geri dönüşümlerini sağlayabiliyoruz. Bunları da unutmayalım. Fen ve toplum bilim bölgesinde arkadaşlar ne gibi bilgi var bakalım. Petrole sahip olmayan ülkelerde bazı insanlar yer altında bodrum inşa ederler. Daha sonra bu yere ev atıkları ve hayvan pislikleri koyarlar. Bu atıklarda değişimler meydana gelir ve bu atıklardan yanma kabiliyetine sahip olan gazlar çıkmaya başlar. Bu da e, burada olanlar ile petrol oluşum sürecindeki benzer taraflar nelerdir? Arkadaşlar bu bir yöntemdir. Biliyorsunuz petrol de e, Yer kabuğunun altında binlerce, yüz binlerce yıl kaldıktan sonra petrol oluşuyor biliyorsunuz. Petrol yerin derinliklerinde oluşan bir maddedir, bir yakıttır. Aynı bu şekilde de bazı insanlar da ne yapıyormuş? Evlerinin altına işte bu şekilde özel yapılar yapıp buraya hayvan atıklarını, ev atıklarını atıp burada kendilerinin yakıtlarını oluşturabiliyorlarmış. Benzer tarafları da bu şekilde karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, e, dersimizi can kulağıyla dinlediniz. E, Bugün dersimizi burada sonlandırıyoruz. Yeni dersimizde görüşmek dileğiyle. O zamana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.